Evet, hoş geldin sevgili arkadaşım. Bu videoda karşılaştıysak demek ki benden alman gereken bazı mesajlar varmış diyelim. Bugün ne açılımı yapacağız diye baktığımızda bugün eski sevgilin, eski partnerin veya geçmişte konuştuğun biri olabilir. Seninle alakalı seni unuttu mu yoksa planları ne? Düşüncelerine buna bakacağız aslında. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir öncelikle. Bunu belirtmek isterim. Üçlü üçlü açarak gitmeyi planlıyorum. Enerjiye göre çıkanları da sana aktarmayı planlıyorum sevgili arkadaşım. Yorumlarda şu doğru, bu yanlış şeklinde bana geri bildirim verirsen tabii ki daha çok düzeltme odaklı ilerleyeceğimi de söylemek isterim. İnsanız tabii ki hata yapabiliriz. Şimdi öncelikle burada baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Birazcık kadere bırakmış. Hani elimden geleni yapayım tarzında değil de artık ne olursa olsun, olacağımız varsa zaten oluruz. Olacağımız yoksa da olmayız tarzında kadere bıraktığı bir durum bizi karşılıyor. Şunu da söyleyebilirim, aslında bir bekleyiş içerisinde doğru zamanını bekliyor. Hani sana bir adım atmak istiyor aslında, bir adımla gelmek istiyor ama doğru zamanı şu an mı değil mi bunu bilemiyor. Aslında senden alacağı tepkilerden de korkuyor, biliyor musun? Senden ne tepki alacağını da bilemiyor. Hani onun için çünkü bir anda gelmek çok kolay bir durum değil. O yüzden biraz bekleyiş sürecine girmiş açıkçası. Doğru zamanını bekliyor diyebilirim. Bu süreçte de oluruna bırakmış. Zaten olacağımız varsa tekrardan olma olasılığımız olur tarzında bir durumla bizi karşılıyor. Şimdi burada baktığımız zaman bir büyüğünden de bir fikir alıyor olabilir. Bir arkadaşından, çevrenizde ortak tanıdığınız varsa bu kişilerden de seninle ilgili bir haber alıyor olabilir sevgili arkadaşım. Atıyorum X ne yapıyor, X iyi mi, X birini buldu mu tarzında seninle ilgili bir haber almaya da çalıştığını görüyorum. Genel olarak aslında seninle bitmemiş bazı durumların olduğunu düşünüyor. Aranızdaki bir bağ var ve bu bağın henüz kopmadığını düşünüyor. Ve burada baktığım zaman aslında sen de öyle düşünüyorsun. Aranızda bir bağ var. Evet, bu bağ eskisi gibi güçlü bir bağ olmasa bile aranızda henüz bitmemiş bir bağ olduğunu düşünüyor diyebiliriz aslında burada. Senin de aslında düşüncelerin bu yönde diyebiliriz. Aslında umutsuzlukları da var. Tekrardan olur musunuz, olmaz mısınız tarzında bazı düşüncelerinin olduğunu da görüyorum. Seninle alakalı bazı umutsuz tavırlara da girmiş olabilir. Artık seninle olup olmayacağından da belirsiz bazı durumları olduğunu söyleyebilirim. Ben burada aslında senden alacağı tepkiden korkan biri de gördüm, biliyor musun? Hani sana gelmek istiyor ama yaptıklarının da farkında, bazı şeyler yapmış sana karşı. Bazı hatalarda bulunmuş ve bu hatalarda bulunduğu için aslında senden nasıl bir tepki alacağını da bilmiyor. Nasıl bir tepki alacağını bilmediği için de geri dönüşü tabii ki zor bir durumda olacaktır. Şunu söyleyebilirim, aslında senden kendisi ayrılmak istemiş, kendisi mesafe koymuş. Fakat bu mesafeyi koyduğunda da bir pişmanlık yaşamış. Neden bir pişmanlık yaşamış? O an o mesafeyi koyması gerektiğini hissetmiş. Fakat sonrasında sensizlik onun başına dank etmiş. Aslında senin onun hayatında ne kadar değerli bir yerin olduğunu da fark etmesine vesile olmuş. Aslında aranızdaki bu ayrılık da iyi olmuş, biliyor musun? İkiniz de bir kendinize gelmişsiniz ve bir düşünme fırsatı bulmuşsunuz aslında. Bu düşünme fırsatı da ikiniz için çok iyi olmuş. İlişkinizin başlangıcında aslında bu durumu çok güzel bir şekilde kullanabilirseniz güzel bir fırsat diyebilirim. Sana aslında bir adımla gelmek istiyor demiştik ya, hani doğru fırsatını kovalıyor diye. Bir adımla gelmek istiyor ama hayatında yeni biri var mı, yeni biri yok mu bundan habersiz olduğu için aslında bunu bir gurur problemi de yapıyor. Aslında hayatının biri olması, hani senin hayatında birinin olmasından da çok endişeli. Senin onu unutmuş olabileceğin düşüncesi onu kahrediyor. Sen aslında bir bekleme evresindesin. Bir bekliyorsun. Hadi adım at artık. Ne zaman adım atacaksın? Acaba adım atmayacak mısın? Acaba beni unuttun mu tarzında bir bekleme sürecine girmişsin aslında. Ama şunu söyleyebilirim. Bu bekleme sürecinde de onun gelmesi için aslında bazı adımlar attığını düşünüyorum ben burada. Hani sen orada umutsuz bekliyorsun ama o da aslında sana adım atmak için doğru zamanını bekliyor, biliyor musun? Hani onun için adım atmak zor olacak demiştik ya. O yüzden o da doğru zamanını bekliyor sana adım atmak için diyebiliriz. Bu doğru zamanda tabii ki ne zaman gelir ona da bakacağız. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bu kişinin seninle alakalı bazı dilekleri var. Hani keşke öncesinde bir şeyler yapabilseydim tarzında bir keder durumu da söz konusu. Keşke öncesinde bir şeyler yapabilseydim diyor. Ve sana karşı aslında bazı haksızlıklar yaptığını görüyorum. Sürekli suçu senin üstüne yıkmış. Sürekli ben yapacağımı yaptım. Artık sen ne yapıyorsan yap. Senin suçun. Ben yapmam gerekeni yapıyorum tarzında bütün suçu senin üstüne yıkmış ama aslında içindeki vicdan azabını da yeni yeni ortaya çıkarmaya başlamış. Yani sıkışıp kalmış bir durumda. Aslında seninle tekrardan iletişime geçip seninle böyle bir güzel bir iletişim kurmak istiyor. Fakat burada da dediğim gibi zamanını bekliyor. Henüz zaman olmadığını düşünüyor. Bir de şöyle düşünüyor. Hani diyor ki biraz daha ayrı kalalım. Belki bu ayrılık ikimize de yarar. Çünkü biz bir araya geldiğimizde çok fazla tartışıyoruz ve bu tartışmalar da beni çok yoruyor aslında tarzında bir düşünceye sahip. İkinizi de yorduğunu, anlaşamadığını düşündüğünüz için aslında bir ara verme, bir ayrılık sürecine girmişsiniz ve aslında bu durumdan mütevellit iki tarafın da böyle bir sıkıntıları olduğunu görüyorum. Nasıl sıkıntılar? Anlaşamadığınızın farkındasınız ama aranızdaki bağdan dolayı ikiniz de birbirinizin aklına geliyorsunuz. Ve şunu da söylemek isterim. Birbirinizin rüyasına da giriyor olabilirsiniz. Hani sen onun rüyasına giriyorsundur, o senin rüyana giriyordur. Birbirinizin rüyasına giriyor olmanız da aslında bir hayra alamet şeklinde de söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Taşma. Sana karşı güzel sevgileri, güzel duyguları mevcut. Fakat burada sana karşı yaptığı haksızlıklar da peşini bırakmıyor. Sana bazı haksızlıklar yapmış, seni sıkıntılara sokmuş, seni ağlatmış, seni üzmüş. Bundan sonra ne yaparsan yap tarzında bir durumla karşılaşmış. İşin içinden de çıkamamış. Sana bunları yapmış ama işin içinden de çıkamamış. Ne yapacağını da bilememiş açıkçası. Burada evren sana müdahale etmiş. Senin hak ettiğini o sana veremediği için evren artık müdahale etmiş ve senin hak ettiğini alman için sana yardımcı olmaya başlamış, biliyor musun? Çünkü senin ne kadar üzüldüğünü, ne kadar kırıldığını, ne kadar gözyaşı döktüğünü Allah da biliyor. Evrendeki bir düzen, bir enerji vardır. Bu enerji evren de biliyor diyebiliriz arkadaşlar. Sen bayağı üzülmüşsün, kırılmışsın. Karşı tarafın da bir anda mutlu olmasını bekleyemeyiz. Bak, seninle aslında ciddi bir yola tekrardan başlamak istiyor. Seninle bir ciddi adımlar atmak istiyor. Ama kafasındaki endişeler de peşini bırakmıyor. Çünkü geçmiş peşinizi bırakmıyor. Geçmişte bazı şeyler yaşanmış. Seni vurguna uğratmış, seni üzmüş, seni kırmış. Bunun sonucunda bir anda sana dönse tabii ki sıkıntı oluşabilir. Aslında seninle eski günlerine dönmek istiyor. Eski günlerde ne kadar mutluyduk, ne kadar güzeldik tarzında anılarını da canlandırıyor, biliyor musun? Seninle alakalı anılarını da canlandırıyor. Ama dönüş aşamasına geldiğinde burada bir kalıyor. Neden kalıyor? Bu kişi zaten çok sevgisizlikle büyümüş. Sevginin ne demek olduğunu bilmiyor. Sevginin nasıl gösterildiğini bilmiyor. Sevgisizlikle büyüdüğü için de aslında bu kişide de nasıl göstereceğini bilmiyor. Senin ona gösterdiğin sevgiyi yanlış bir geri bildirim olarak algılıyor. Aslında sen onu o kadar sevmişsin, o kadar şımartmışsın ki O kişi bunun değerini bilememiş. Zaten geçmiş yaşantısında, hayatında, ailesinde bazı sıkıntıları olduğu için, hani sevgi ne demek bilmediği için, kimseden görmediği için senden görünce de bir afallamış. Ama şunu söyleyebilirim, çok büyük bir pişmanlığı var. Çünkü seni kaybetmiş olabileceği düşüncesi ona çok büyük aslında sıkıntı oluşturuyor. Seni kaybetmek de istemiyor ama adım atacak cesareti de kendinde bulamıyor. Adım atarsam ne olur? Adım atmazsam onu kaybederim tarzında bir durum var. Aslında toparladığımız zaman sana bir adımla gelmek istiyor, bir adım atmak istiyor ama adım atacak cesareti de kendinde bulamıyor. Çünkü adım atmak onun için çok zor bir durum. Hem gururunu yerle bir edeceğini düşünüyor hem de bu zamana kadar çok bir adım atmamış, çok bir aktif olmamış. Her şey onun ayağına gelmiş. Her şey onun ayağına geldiği için bir afallama durumuna girmiş. Aslında burada baktığımız zaman bir pişmanlığı da var. Seni kaybetmek de istemiyor. Çünkü zamanın ondan yana işlemediğini biliyor. Senin öyle kalmayacağının farkında. Hadi başka biriyle olduysa, başka biriyle birlikteyse düşüncesi de onu kahrediyor. Ama şunu söyleyebilirim, sen biraz toparlanma evresine girmişsin. En azından onun bu yalanlarını, sana nasıl davranışlar sergilediğini de fark etmişsin sevgili arkadaşım. Sana sergilediği bu yalanları da fark ettiğin için artık şunu söyleyebilirim. Bu yalanları da fark etmişsin. O yüzden artık toparlanma evresine girmişsin. En azından suçun, sıkıntının, günahın sende olmadığının da farkındasın. En azından bunu diyebiliyorsun. Bende bir sıkıntı yok, bende bir suç yok, bende bir günah yok. Ben yapmam gerekeni yaptım. Ona bütün sevgimi gösterdim. Ona bütün değerimi gösterdim. Ama o bunu kullanamadı, hor gördü. Bana ne değer gösterdi, bana ne şefkat gösterdi. Bana hiçbir şey vermedi, hep benden çaldı diyorsun. Hep senden çaldığı için de aslında seni perperişan bir halde bırakıp gitmiş. Ama sen sonrasında doğrulmayı, kendine gelmeyi de bilmişsin. Bunu bildiğin için aslında onun artık bu oyunlarına kanmayacaksın. Bu kişi sana geri döndüğünde bile sen bu kişinin oyunlarına kanmayacaksın. Sana neler yaşattığının gayet farkındasın. Sen neler yaşadığının da farkında olan bir kadınsın. Kadın diyorum ama erkek arkadaşlarım dinliyorsa kendi üzerlerine de alınabilirler. Sen karşı tarafın sana ne yaşattığının da farkındasın. Bu yüzden sana şunu söylemek isterim. Sen zaten artık o kuyudan çıkmışsın diyorlar ya, hani Yusuf kuyudaydı çıktı, şimdi Mısır'a sultan oldu diye. Sen artık bu kuyudan çıkmışsın. Bu kişinin sana yaşattıklarını görmüşsün. Bu kişinin oyunlarına kanmayacaksın. Bu kişi sana döndüğünde hatta çatır çatır konuşacaksın ve sen bu kişinin oyunlarına artık kanmayacaksın sevgili arkadaşım.
Diyeceksin ki ben artık senden almam gerekeni aldım. Sana uğurlar olsun, ben sana sevgimi gösterdim. Aslında açık bir kapı da bırakacaksın. Diyeceksin ki hani sen beni sevmiyorsan sevme, seviyorsan sev. Ama eğer beni istiyorsan artık elini taşın altına koymak zorundasın. Artık çabalamak zorundasın diyeceksin. Artık hazıra yatmaması gerektiğini de göstereceksin ona. Ki o sana bu adımı attığında sen ona bunu tek tek böyle anlatarak güzel bir şekilde diyeceksin. Bir şeylerin farkına varmışsın. Yorumlarda buluşalım. Neyin farkına vardın? Seni ne bu kadar üzdü de seni böyle bir sabırsızlık noktasına getirdi? Seni nasıl bu kadar bir üzgünlük, sıkıntı noktasına getirdi? Bunu merak ediyorum. Sana neler yaşattı da sen bu noktaya geldin? Ama unutma, evrenin adaleti hepimize işler. Devran dönüyor. Çarkları çevirin derler ya. Devran döndü. Onun için bir gün işleyen dünya bugün de senin için işleyecek. O gün sana bu yolu veriyorsa, senden uzaklaşıyorsa sen de tabii ki sonrasında uzaklaşmasını bilirsin. Aslında benim gördüklerim, anlatmak istediklerim bu kadar. Sizi de çok yormak istemem aslında. Güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. İstediğiniz videolar varsa zevkle, güzellikle onları da çekmek isterim arkadaşlar. Arada konuşamıyorum, kusura bakmayın çok yorum yaptığım için. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.